ASELSAN'ın KORAL sistemi nedir? 2016 yılında, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hizmetine giren gelişmiş bir elektronik harp sistemidir. Temel amacı, düşman radarlarını karıştırmak ve yanıltmaktır. Sistem, iki ana bölümden oluşur. Elektronik destek sistemi ve elektronik taarruz sistemi. Destek sistemi, düşman radarlarının yaydığı sinyalleri dinler ve analiz eder. Yani, düşmanın radarlarının ne tür sinyaller kullandığını, hangi frekans aralığında çalıştığını ve bu sinyallerin ne amaçla kullanıldığını anlamak için veriler toplar. Taarruz sistemi ise, destek sistemi tarafından toplanan bilgilerle düşman radarlarına karşı aktif olarak harekete geçer. Düşman radarlarının yaydığı sinyalleri karıştırır veya yanıltır. Yani, radarın doğru çalışmasını engeller, böylece düşman radarları dost uçakları, füzeleri ya da diğer unsurları tespit edemez. KORAL, NATO standartlarına uygun olarak geliştirilmiştir ve modern savaşlarda elektronik harp gücü olarak büyük bir öneme sahiptir. 2020 yılında üst versiyonu KORAL 2 hizmete girmiştir.